Merhaba arkadaşlar, 7 Kasım Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Saat 00.30'da Brezilya Serie A'da Fortaleza ile Atletico Go karşı karşıya geliyor. Fortaleza 34 karşılaşmada 13 galibiyet, 9 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 37 gol attı, 34 gol yedi, 48 puanla ligde 9. sırada bulunuyor. Form durumuna baktığımızda Fortaleza'nın oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son maçında kendi evinde Coritiba'yı 3-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 gol üstü, 3 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Fortaleza. Atletico Go ise 34 karşılaşmada 8 galibiyet, 9 beraberlik, 17 mağlubiyet aldı. 34 gol attı. 51 golü kendi kalesinde gördü ve 33 puanla ligde 18. sırada yer alıyor. Atletico Go'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Sao Paulo'ya 2-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 gol üstü, 3 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Atletico Go. Saat 00.30'da Brezilya Serie A'da oynanacak olan Fortaleza Atletico Go karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Saat 20'de Kıbrıs First Division'da Chloraka ile AEK Larnaca karşı karşıya geliyor. AEK Larnaca 9 karşılaşmada 5 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 17 gol attı, 8 gol yedi, 16 puanla ligde 4. sırada bulunuyor. AEK Larnaca'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Karmiotissa'yı 4-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini karşılıklı gol var. 3 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı AEK Larnaca. Chloraka ise 9 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 4 gol attı, 17 gol yedi, 4 puanla 14. sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Chloraka'nın oynadığı son 5 karşılaşmada kaybetti. Son maçında kendi evinde AEL Limassol'a 3-0'lık skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda bir tanesinin karşılıklı gol var. 4 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Chloraka. Saat 20'de Kıbrıs First Division'da oynanacak olan Chloraka AEK Larnaca karşılaşmasıyla ilgili tahminim Maç sonu handikap 2-0. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal, en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler. Saat 21'de Danimarka Süper Lig'de Midtjylland'la Nordsjælland karşı karşıya geliyor. Nordsjælland 15 karşılaşmada 9 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 12 gol yedi, 31 puanla ligde lider durumda bulunuyor. Form durumuna baktığımızda Nordsjælland'in oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son maçında kendi evinde Horsens'i 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda bir tanesini 2.5 gol üstü, 4 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Nordsjælland. Midtjylland ise 15 karşılaşmada 5 galibiyet, 6 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 22 gol yedi, 21 puanla ligde 8. sırada bulunuyor. Form durumuna baktığımızda Midtjylland'ın oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Odense'ye 2-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 gol üstü, 3 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Midtjylland. Saat 21'de Danimarka Süper Lig'de oynanacak olan Midtjylland Nordsjælland karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Saat 21'de Kıbrıs First Division'da Karmiotissa ile Apollon karşı karşıya geliyor. Apollon 9 karşılaşmada 4 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 8 gol attı, 8 gol yedi, 15 puanla ligde 5. sırada bulunuyor. Form durumuna baktığımızda Apollon'un oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Apoel'e 1-0'lık skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesi karşılıklı gol var. 3 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda bir tanesini 2.5 gol üstü, 4 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Apollon. Karmiotissa ise 9 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 6 gol attı, 15 gol yedi, 10 puanla ligde 11. sırada bulunuyor. Form durumuna baktığımızda Karmiotissa'nın oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda AEK Larnaka'ya 4-0'lık skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda bir tanesinin karşılıklı gol var. 4 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 gol üstü, 3 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Karmiotissa. Saat 20'de Kıbrıs First Division'da oynanacak olan Karmiotissa Apollon karşılaşması ligi tahminim maç sonu 0-2 çifte şans.
İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.